Ne demek istiyorsun? Al konuşayım.
Adam konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya.
Oldu mu? Bak gözlerim çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Değil mi?
Ne?
Gözlerime bak.
Ay maşallah.
Alo, alo. Şimdi pembeye geçiyoruz.
Çantayı niye götürmüyorsun ki mesela yani? Hani senin bir çantan var ya. Niye cevap vermiyor?
Baya zorlu bir deplasman.
Beyza.
Telefonda konuşuyorum.
Söylesene.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Bakın konforlu sele yapıyorum.
O zaten Allah'a emanet.
Bunu unut. Sakin olur musun? Vuracağım ağzına bir tane.
Hep
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda.
ve yine şey beresi düştü. Düzden çık.
Aa!